Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan. Bugün Minecraft'ta yeni bir mod tanıtımıyla karşınızdayım arkadaşlar. Tanıtacağım bu mod arkadaşlar, oyundaki öldürdüğümüz canlılara dönüşmemizi sağlıyor. Gerçekten çok efsane bir mod. Belki birçoğunuz bu modu biliyorsunuzdur fakat bilmeyenler için çok iyi olacak. Bakalım inşallah sizin de işinize yarayacak. Haydi videoya geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, modumuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere Minecraft'ta mod kurmak için ilk önce Forge indirmemiz lazım. Hemen Google'a gidelim. Minecraft Forge yazalım arkadaşlar. Minecraft Forge'un sitesine girelim arkadaşlar. Burada 1.12.2'yi seçelim. Çünkü biz bu modu kuracağız. 1.2.2'yi kuracağız. Buradan arkadaşlar installer'a tıklayalım. Bir 6 saniye beklememiz lazım. Sağ üstte görüldüğü üzere. Bekleyelim arkadaşlar. Sonra gelen tuşa tıklayalım ve indirmemizi yapalım. İndirdikten sonra arkadaşlar direkt sakla diyelim. Bunda herhangi bir mahsur yok. Sıkıntı olmaz. Bunu masa üstüne attıktan sonra burada artık bir işimiz kalmadı. Bunu kapatabiliriz. Şimdi indirdiğimiz dosyayı açalım arkadaşlar. Böyle bir şey karşınıza gelecek. Direkt ok diyerek kurabilirsiniz zaten. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ben de kurulu olduğu için ben kurmayacağım. Bunu kurduktan sonra arkadaşlar bunu silebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz zaten. Şimdi Forge'u kurduktan sonra arkadaşlar Minecraft'a giriş yapalım. Gördüğünüz üzere buraya 1.12.2 Forge sürümü zaten gelecek. Sonra arkadaşlar şimdiki işimiz modumuzu indirmek. Tekrar Google'a gidelim. Buradan Minecraft Morphing Mod veya Morph Mod'da direkt yazabilirsiniz. Ben genellikle 9 Minecraft'ta indiriyorum fakat siz hani CurseForge'dan falan da indirebilirsiniz. Bu site de iyidir. Buraya gidelim. Aşağı inelim. Zaten arkadaşlar bu modların bütün linklerini de ben size vereceğim. Videonun alt kısmında. Aşağı inelim arkadaşlar. Buradan 1.12.2'yi seçelim. Bu modun yanında istediği bir şey daha var. iChuntil diye. Bunu da indirmemiz lazım. Öncelikle Morphing modu indirelim. Böyle bir sıkıntı olursa arkadaşlar direkt buraya kapatıyoruz. Downloads from server 2'ye tıklıyoruz. Oradan indiriyoruz. Bunu da sakla diyelim. Herhangi bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Sonra bunun yardımcı modu indirmemiz lazım. Buradan tekrar yine 1.12.2 olan yere geliyoruz. From server 1'e tıklayıp indiriyoruz. Eğer burada dediğim gibi sıkıntı olursa ikinciden indirebilirsiniz. Orada kesinlikle sıkıntı olmayacaktır. Sakla diyelim arkadaşlar. Şimdi bu indirdiğimiz modlar arkadaşlar masa üstüne alalım.
Burayı kapatabiliriz. Artık orada bir işimiz kalmadı. Bu iki modu arkadaşlar Minecraft'ın kurulu olduğu dizindeki mods klasörüne atmamız lazım. Burada çalıştır kısmını yazacağız. Fakat sizde yani başlatma menüsünde olabilir. Ben de Windows 10 kullandığım için böyle. Buraya çalıştır yazalım. Çalıştır açalım. Sonra buraya arkadaşlar yüzde app data yüzde yazarak tamama tıklayalım. Böyle bir yer gelecek karşınıza. Buradan nokta Minecraft'a girelim. Ve mod klasörüne girelim arkadaşlar. Bu modun da ben linkini atacağım arkadaşlar. Bu mod da lazım olacak çünkü. Bu ikisini alalım arkadaşlar. Böylece atalım. Şuralarda bir olmuş. Bunları ben hemen düzelteyim. Evet, düzelttim. Bu şekilde arkadaşlar mod klasörünü aldıktan sonra artık modun kurulumu bitmiştir. Şimdi Minecraft'a giriş yapabiliriz. 1.12.2'yi seçiyorum ve girişimi yapıyorum. Minecraft'a giriş yaptık arkadaşlar. Şurada slime'lar falan var. Şunları bir önce bir başta alalım en başta. Sıkıntı çıkmasın. Şimdi arkadaşlar oyuna girdikten sonra yan tarafta zaten Custom NPC biliyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar yapacağımız herhangi bir zaten modun getirdiği bize bir şey yok. Tek şey oyundaki varlıkları, canlıları, her şeyi öldürdüğümüz zaman onlara dönüşebilmemiz. Elmas kılıç alalım. Öldürdüğümüzde böyle bir şey oluyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Tabi bu arada öldükten sonra onların özelliklerini de kazanıyoruz. Şöyle bir tane tavuk öldürelim mesela. Şimdi biz arkadaşlar bir inek bir de tavuk öldürdük. Şöyle yapalım mesela. Mesela burada arkadaşlar yumuşak G veya Ü'ye bastığınız zaman böyle bir sol tarafta menü geliyor arkadaşlar. Bunu mouse'la ya mouse'un orta tuşuyla aşağı kaydırarak değiştirebilirsiniz. Mesela tavuğu seçelim. Gördüğünüz üzere F5 yapayım hemen. Tavuğa dönüşüyorum. Şuraya çıkayım. Gördüğünüz gibi bakın. Tavuk gibi, yani tavuk yukarıdan düştüğü zaman hasar almadığı gibi biz de artık hasar almıyoruz. Onun özellikleri bize geldi. Ve aynı zamanda tek bloktan geçebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel bir mod arkadaşlar. Hani siz de indirip bütün canlılara dönüşüp bunu deneyebilirsiniz. Şimdi bir de ineğe dönüşmeye deneyelim. Tekrar yumuşak G veya Ü'ye bastım arkadaşlar. Bir aşağı kaydırdım mouse'un orta tuşuyla. Sol tık yaptım. Sol tık yaparak geçebiliyorsunuz. Sol tık yapıyorum geldiğimde. Şimdi ineğe dönüşüyorum arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Şimdi inek olduk. Gerçekten çok efsane bir mod arkadaşlar. Ya oyundaki hangi varlık olursa olsun onu öldürüp ona dönüşebiliyorsunuz. Bu arada bir kere öldürmeniz yetiyor arkadaşlar. Sadece bir kere. Mesela E'ye basalım. Buradan herhangi bir şey alalım. Mesela ne olsun? Köylü olsun. Atıyorum mesela siz şu an bir mod çekiyorsunuz veya bir video çekiyorsunuz. Size köylü lazım. Hani siz köylü olmanız lazım mesela. Öyle diyeyim size. Öldürelim köylüyü. Gördüğünüz gibi artık istediğimiz gibi Ü'ye veya yumuşak G'ye basarak köylüye dönüşebiliriz. Sol tık yaptım bu arada. Ona geldiğim zaman sol tık yaparak dönüşüyor. Gördüğünüz gibi hani orada siz köylüymüş gibi, yani köylüyü konuşturuyormuş gibi gösterebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunun farklı bir şeyi var. Yani benim size göstereceğim farklı bir şey daha var bu modun içinde. Geçenki videomda sormuşsunuz. Şöyle yapayım. Buradan Custom NPC'nin NPC Vend'i alalım. Bir tane herhangi bir şey oluşturalım. Mesela diyelim ki biz şöyle arkadaşlar. Herhangi birine mesela atıyorum size ne lazım olsun mesela. Diyelim ki şöyle bir amca lazım size, tamam mı? Şuradan hani ismi de gözükmesin. Size böyle bir amca lazım. Tabii şu an öldüremeyiz şeyi seçmediğimiz için. Şuradan Factions'tan agresif yaparsak biz buna vurabiliriz. Mesela arkadaşlar size böyle bir amca lazım. Atıyorum bakkal mı yaparsınız veya hani bu sizin amcanız falan mı yaparsınız? Buna mesela öldürelim bunu. Gördüğünüz gibi artık biz Mahmut amcam olur veya hani bakkal amcam olur. Biz artık bakkal amca olabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hani bunu bana sormuşsunuz. Onlara nasıl dönüşebiliriz, onlara nasıl kendimiz gibi gösterebiliriz diye. Bu şekilde arkadaşlar istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Yani istediğiniz her karaktere bürünebilirsiniz. Umarım size yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Eğer anlatmadığım veya göstermediğim bir şey varsa yorumlarda bana belirtebilirsiniz arkadaşlar. Yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.